Başlatıyor. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efecan, sizlerle Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Erol var. Hoş geldin Erol.
Hoş bulduk kanka.
Erol yan adada. Beni Erol beni gördün mü sen?
Kanka ok çıktı ya çıktı.
Kanka ben yay çıkarmaya çalışıyorum. Okum var da.
Benim yayım da var, okum da var.
O yayım da çıktı.
Valla.
İki değil lan şunu dört.
Golden Apple da çıktı kanka bana bir de.
Kanka bana çıkmadı neyse. Abi bir dakika, direkt al bodoslama, sonra düzen yaparız.
Kanka bana doğru gelsene sen.
Kanka geleceğim, bekle. Şu bir envanter düzeni yapmam lazım.
<laughs> Boğulmuş adam var.
Bir. Şunu üç yap. Oltam.
Kanka ben giyindim, bir tane iron var bana. Iron'ı da giyindim ben.
Şöyle yapalım.
Kanka süper lan beni kestiler.
Tamam. Kanka şimdi.
Aha bir tane, iki tane daha golden apple.
Kanka şuradasın değil mi?
Kanka benimkinde yay ve ok çıktı. İstersen gel al.
Kanka bende de. Allahu Ekber yanıyor. Koş diyor.
Kanka yay ve ok var bende bak.
Bende de var.
Iron kılıç da var.
Bende iron kılıç yok. Peki. Kanka geliyorum yanına. Bak tahtadan yol yapıyorum, aşağı falan atma beni. Ben bu arada Skywars çok güzel.
Kanka sen bana doğru mu geliyorsun?
Ne?
Hani sen hani deri setlisin değil mi?
Evet.
Onu yok sadece derdim ben. Kanka seni vurabilirim istersen.
Kanka ağzını.
Kanka gel.
Geldim.
Kanka Golden Apple istiyor musun?
Neredesin?
Arkandayım lan.
Ha. At bakayım Golden Apple.
Kanka Golden Apple istiyorsan atayım.
At bakayım Golden.
Kanka bende dört tane Golden Apple var.
İki tane at bakayım bana yolla. Helal.
Abi bir tane on tane de kar, kar topu var. Kanka bu da var. Kanka.
Ayran kılıç.
Kanka vurayım mı sana?
Bak alırım ha. Erol.
Vurdun mu? Bak döverim bak abi seni.
Vurma. Yakarım altını.
Abi sanki bende yok abi. Belki gel biraz yakalım.
Kanka salak mısın?
Kanka bak sen, ben de seni bakarım.
Salak ne yapıyorsun? Ateşe düşürdün.
Ha? Kanka ya şun mu?
Salak altımı yaktı.
Allah Allah ben de yandım.
Salak ya. O flint steel bırakmış.
<laughs> Kanka ikimiz de yandık lan.
Kanka sen chestlerde item bıra bırakmışsın ya. Lavı ver. Lavsız olmaz. Şu blokları al ya.
Kanka sen
Kanka ortaya yol yapayım mı?
Kanka ben senin yerine gidiyorum ben.
Kanka ben or ortaya yol yapacağım.
Tamam. Kanka. Kanka senin chest senin anasını.
Blok koy. Kanka neredesin? Benim adaya gitmiş.
Evet. Gitti.
Allah, yine yandım. What the fuck?
Mas.
Yine yandım.
Kanka video mu çekiyorsun sen hala?
Evet. Ölmedim ki.
Kanka lan. Ne yapıyorlar bunlar? Kanka tek senle ben mi kaldım?
Hayır. Ay aynen ikimiz kaldık. Allah.
Dalacak mıyız birbirimize?
Tabii ki de. Ne sandın koçum? Oha sana vurulmuyor. Dur dur. Dur Erol. Erol dur. Dur bak yandım.
Tamam. Ben de bir tane golden apple yiyorum.
Allah.
Kanka bana yalan mı söyledin ya?
Yo. Cat Mystery.
Kanka yalan mı söyledin sen?
Neyse bir el daha atalım Erol gel.
Kanka bu sefer ben seni geberteceğim. Sen hile yaptın kanka.
Neredesin? Kanka ama sondaydı, ikimiz kaldık. Bana ne? Hadi gel.
Kanka hile yapmak var mı?
Hayır. Bir, iki, üç atla. Atla Erol.
<laughs>
Abla sus ya.
Neresi geldi?
Erol girmedin değil mi?
Ağaçlı bir yer benimki.
Kumlu. Kumlu aç.
Evet ağaçlı kumlu değil mi?
Aynen de. Ben seni neden göremiyorum? Yoksun sen.
Seninki başladı mı?
Başladı. Neyse en sevdiğim map olduğu için ben oynayayım bari bunu.
O zaman biz saklan.
Bu el bu elde uzarsa direkt videoyu bitireyim. Da kim bana ok attı? Hangi hangi göt o? Neyse e, bir el daha gireyim de sonra videoyu bitireyim. Abi kapatsana. Videodayım ben. Neyse beyler bir el daha girelim sonra videoyu bitirelim. Erol.
Kanka çok iyi bir şeyler çıkıyor.
Aa kanka en sevdiğim map.
Kanka ya bir doğru düzgün bir şey çıkarmıyorlar ki bunlar. Anasını sikiyor.
Bu map'te de hiçbir bok çıkmıyor aslında. Ee,
Kim yaptıysa bu map'i zaten cezalı.
başlasın da oyun. Bugün atarım ben bu videoyu kanka.
Kanka ben bu videoyu
Bu arada beyler Skyblock serisi devam etsin mi onu altta yazarsanız çok sevinirim. Texture pack kullanacağım lan. Ya da boşver oyun başladı şimdi.
kanka tek tek sok.
Allahu Ekber dur. Donma girdi bir dakika. Ananı satayım bir dakika ne oluyor? Abi o Restore Packs'e girdim ya o yüzden oldu beyler.
Evet anladım. Oraya git.
Allah. Belamı. Abi Face'i açık unuttum yine Allah belamı. Abi. Abi drop'una.
Kanka öldü mü?
Hayır. Kanka bundan sonra videoyu bitireceğim salak. Salak mısın? Geleceğin mi?
Kanka sonra bir kere daha video çekelim.
Kanka şu an video altı dakika aslında. Bundan sonra bir el daha atabiliriz.
Beyler yanlış anlamayın. Ama bizim Efecan'la bir şey konuşmamız lazım. Ondan kapatmamız lazım videoyu değil mi Efecan?
Neden lan, ne konuşacağız? Ben kapamam videoyu vallahi. Birazdan kap bitecek zaten, öldüm.
Seninle kapatmıyor. Kanka hani hatırlıyor musun? Kolonya içen adamı. Hani sarhoş oluyordun.
Ha.
Kanka ben seni bir daha arıyorum tamam mı?
Tamam. Kapat Erol. Şöyle yol yapalım da. Erol senin yüzünden aşağıya düştüm bak. Keşke aramayaydım. Şunda.
Aferin.
Kanka bir el daha mı atsak ya?
Cıncıklı oğlan, aklını tavanına çivi çakacak olan.
Kanka bir el daha mı atsak ya? Ama oyun kasmaya başladı. Bir neyse beyler ya. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Erol sana da geldiğin için teşekkür ediyorum.
Sağ kanka, eyvallah.
Ee, hep herkese bay bay.
Kanka Minecraft'ta da eyvallah.
Abi bir dakika videoyu durmuyor. Beyler yine şey.